SatrançOyunları kanalından herkese merhaba. Yıl 1916, Almanya Berlin. Beyazlarda Lasker, siyahlarda ise Tarrasch. Lasker oyuna D4 hamlesiyle başlıyor. Tarrasch ise D5 ile yanıt veriyor. At F3, At F6, C4. Merkez D5 piyonuna saldırdı. C5. Tarrasch da merkez D4 piyonuna saldırarak karşılık verdi. C alır D5, C alır D4, vezir alır D4, vezir alır D5, at C3, veziri istedi, vezir alır D4, at alır D4. Vezirler değişildi. E5, Tarrasch atı istedi ve merkeze piyon yerleştirdi. At D B5, at C7, şah kale çatalı atıp kaleyi kazanmak istedi. Şah D8, C7 karesini kontrol etti. Atın C7'ye gelişini engelledi. 1 E3, A7 piyonunu istedi. At C6, atı gelişti ve A7 piyonunu korudu. Burada uzun rok Lasker için daha iyi olurdu. Şah çekerek tempo ile gelirdi. Ama Lasker oyuna G3 ile devam ediyor. Filini G2 karesinden geliştirecek. Fil D7, kale D1, fili açmazı aldı. Şah C8 açmazdan çıktı. Fil G2, A6 atı istedi. At D6 şah. At çatal attı. F7 piyonunu kazanmak istedi. Fil alır D6. Tarrasch'ın elinde daha iyi bir tercih yoktu. Kale alır D6. Lasker fil çiftini kazandı ve taşları çok aktif. Şah C7, kaleyi istedi. Kale D2, fil E6, D dikeyini açtı. Fırsat bulursa kalesini D dikeyine getirecek ve A2 piyonuna baskı oluşturdu. At A4, B6 kontrolünü artırdı. İleride B6'ya taş yerleştirebilir. Ayrıca burada siyahlar kale D8 gelirse fil B6 şah kaliteyi kazanır. At D7, B6 karesi için mücadele başlamıştı. Tarrasch at D7 ile B6 karesini kontrol ediyor. Ama taşları çok pasif kaldı. At A4'e bir geri dönelim. Burada A2 piyonu boştu ama Tarrasch fil alır A2 ile devam ederse fil B6 şah. Şah B8, at C5. Örneğin fil C4, kısa rok. Lasker piyon geride olurdu ama siyahlar A8 kalesini hiçbir şekilde kullanamıyor. Beyazların çok güçlü bir baskısı var. Bu beyazların üstün olduğu bir oyun olurdu. Kaldığımız yerden devam edelim. At D7. B3. Filin A2 piyonuna bakışını engellerken A4 atını destekledi.
Kale AC8. Tarrasch yapay rok yapmaya çalışıyor. Şah B8 geldiğinde kaleler arasındaki bağlantı sağlanmış olacak. Kısa rok. Kale H D8. F4. Siyahlar burada E alır F4 yapmamış ama yapsaydı eğer E alır F4, fil alır F4 şah, at D E5, at açmaz da kale alır D8, şah alır D8, fil alır C6. Başka bir taş almaya fırsat yok, at boşta kalır. At alır C6, at B6. Kalenin gidebileceği hiçbir yer yok. Lasker kaliteyi kazanırdı. Kaldığımız yerden devam edelim. F4. F6, E5 piyonunu destekledi. F5. Fili isterken alan kazandı. Fil F7. Kale FD1. Lasker D dikeyinde kalelerini çiftledi. D7 atı üzerinde baskı oluşturdu. D7 atı şu an hareket ederse fil B6 şah çekip kaliteyi kazanır. Fil E8. D7 atını korudu. Fil D5. Fil E6 gelip D7 atına olan baskıyı artırmak istedi. Lasker saldırıyor. Tarrasch sürekli savunmaya çalışıyor. Bu konumda plan bulmakta zorlanan Tarrasch at B4 ile oyuna devam ediyor. Fil E6 atı istedi. At bir yere kaçarsa fil B6 var. At C6. Fil alır D7. Kale alır D7. Lasker fil B6 şah çekiyor ve Tarrasch oyunu terk ediyor. Şah B8 zorunlu. Kale alır D7. Fil alır D7. Kale alır D7. Lasker kalite önde ve G7 piyonu istek altında. Aynı zamanda at C5 gelip B7 piyonuna da baskı oluşturacak. Örneğin siyahlar burada kale G8 ile G7 piyonunu korumaya çalışırsa at C5, kale alır B7, şah çekerek piyonu kazanacak. Siyahların yapabileceği bir şey yok. Beyazlar rahat bir şekilde oyunu kazanırdı. Tarrasch'ın terk ettiği yerde videoyu bitirelim. Fil B6 şah. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.